Selamlar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlerle birlikte Good Game Empire oyunumuzu oynayacağız. Evet arkadaşlar, burada bir Delivery diye bir arkadaşımız var. Kendisi Dark of Soul mensubu. Ve ben Dark'la savaşta olduğum için şimdi onu ona saldıracağım. Şimdi bilmeyen kardeşlerimiz için de nasıl saldırılacağı hakkında biraz da bilgi vermek istiyorum. Bu yüzden videonun bazı yerlerinde müzik eşliğinde göstereceğim. Bazı yerlerinde kendim size anlatacağım. Evet, iyi seyirler. Evet, şimdi başlayalım videomuza. Önce istihbarat attım. İstihbaratın sonucuna şuradan bir bakalım. Bu Delivery kardeşimizin ismini umarım doğru okuyorumdur. Bin askeri var arkadaşlar. Ama normal bin değil. Şöyle yani dokuz level bal askeri arkadaşlar. Savunma. Yani bunu öyle sıradan bir taktikle, otomatik bir taktikle kolay kolay yenemezsiniz arkadaşlar. Çok zor. üç yüz savunması var ki bunun komutanı var, şeyi var. Yani çok zor, yenemezsiniz abi bunu. Bunu ince bir taktik yaparak yeneceksiniz. O da nedir? Hemen göster- gösterelim şuradan. Evet, girelim. Bilgisayarda nedense kasıyor bugün. Normalde böyle değildi. Heyecan yaptı bilgisayar. Evet arkadaşlar, ekranımıza geldik. Şimdi bu adamın soldaydı askerleri. Solda sekiz yüz yetmiş tane askeri var. Siz buraya ya asla giremezsiniz kardeşim. İmkansız gibi bir şey yani. Öyle ekstra dalga olmadan buraya giremezsiniz. İmkansız gibi bir şey. Avlusu çok az. Onu ben rahatça avluda yenerim. Şimdi bu videoda aslında size düşmanı avlu, avluda nasıl yeneriz onu göstermiş olacağım. Şimdi adamın kale kapısında askeri yok. Şöyle göstereyim. Cephede askeri yok. Sağ kanatta askeri yok. Bilgisayar kasma. Heh. Sağ kanatta da askeri yok. Yani bu ne demek? Adamı bu iki kanattan asker göndererek yenebilirim. Telefon bir sus.
Bu iki kanattan saldıracağız. Hem bu iki kanattan saldırınca eğer bir kanadı tutarsa eşit ol, ya pardon yanlış anlattım. İki kanadı tutarsa dezavantaj da olmuyor, avantaj da olmuyor. Ama ben iki kanadı da alırsam, o sadece bir kanat tutarsa ben avantajlı duruma geçiyorum. Yani yüzde otuz saldırı bonusu kazanıyorum. yüzde otuz az değil. Çok çok iyi bir rakam. Ben şimdi burayı iptal ettim. Sol kanattan asker göndermeyeceğim. Viyana kapısını zorlamayacağız kardeşim. Şöyle önce oto dolduracağım, aletleri hızlıca yerleştireyim diye. Hatta burada ben bir müzik koyayım. Hızlıca geçelim.
Ah nihayet aşk kapımı araladı. Usul usul yanıma sokulup özüme daldı. Sen daha önceleri nerelerdeydin? Ah, demlendim kollarında ateşinde. Ben nasıl da senden yar böyle habersizdim. Ah, yenilendim dudaklarında, yok yok sende. O da benim gibi gözü kara belli, serserim deli dolu terelelli. Bu aşk bizi yola getirmeli. Ölürüm sana, uf, ölürüm sana. Ay, ölürüm sana, ölürüm şşt zilli. Yaktın beni hain, tiryakin oldum yarim. Çaldın beni benden, düştüm ara zalim. Yaktın beni hain, tiryakin oldum yarim. Oh. Çaldın beni benden, düştüm ara zalim.
Evet arkadaşlar, buna, burada menzilli asker olmaz. Siz avluda savaşacaksınız ve menzilli askerle avluda savaşılmaz. Avluda yakın askerle saldıracaksınız arkadaşlar. Yani onun gücü daha fazla olsa bile benim düşük güçlü yakın askerimi kullanacağım. Kesinlikle avluda savaşacaksınız, yakın askerle saldıracaksınız arkadaşlar. Bu arada yanlış bir şey yaptım. <laughs> Şunu koy. İblisimiz varmış daha akademide.
Evet, şöyle bir deli vereyim. Hadi be F G. Şöyle bir gönderelim. Evet, aletler de tam arkadaşlar. Oto yaptığım için kendi otomatik dizi gayet iyi dizi. Şöyle tam beş saatte varıyormuş. beş saat on sekiz dakika. Şimdi arkadaşlar gayet iyi. Full saldırı askeri. Yani neredeyse bine, e, bin, bine yakın asker var yani. Gayet iyi bir rakam. Yeneceğimizi düşünüyorum rahat. Tabi ekstra savunma askeri almazsa ki sanmam. Çünkü yolculuğu da ona göre yapacağız. Gerekirse balast taşı, taşı koyacağız. Evet, bir bakalım. Alternatifler neler? Şimdi gönderirsem saat dokuz gibi varır. Çok kasıyor ya. Bu ne lan? <laughs> Oyuncu. Evet arkadaşlar, oyunu yüksek grafiklerde oynarsanız böyle bir şey oluyor. Siz buralara atlayabilirsiniz arkadaşlar. Hatta şöyle durdurma gibi bir şey var mı? Aynen, videoyu dur- Evet arkadaşlar, sizler için <laughs> videoyu duraklatmıştım. Bilgisayar çok kasıyordu. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yarım saatte varıyor. Mesela olmaz. Abi bu adam bu saatlerde aktif yani. Saat dokuzda var bir. Olmaz yani. Bu adam bunu savunur yani. Çok güçlü de dalmıyoruz. Sol kanadımız yok. Bu yüzden ne yapıyoruz? Balast taşı koyuyoruz arkadaşlar. Aklınızı kullanın. Şöyle bir neredeydi o taş? Ah, hadi. En sonlardaydı galiba. En sonlara doğru gidelim. Yanlış hatırlamıyorsam en sondaydı. En sonda bu var. Bu başka. otuz tane balast taşım vardı. Nerede acaba? Burada değil.
Heh. Tamamdır burada. Şimdi arkadaşlar bundan bir tane koymanız yetiyor. Yani sakın öyle otuz tane kırk tane balaş taşı koyayım demeyin. Bir tane koyacaksınız. Bakın altta görüyorsunuz. beş saat on sekiz dakikada varıyor. Ben buraya bir tane balaş taşı koyacağım. Bakın ne olacak. Bir tane abi. Fazla değil, bir. Koydum. yirmi dört saat ya. Çok iyi. Bir dakika koyamadım. Ya koydum. Heh. yirmi dört saat kırk dört dakika. Ben şimdi bunu istediğim gibi ayarlayabileceğim burada. Bakın mesela şöyle bir kaça var? yirmi bir kırk bir. Şöyle lan bir şey fark etmedi. yirmi bir kırk. Aa. Neyse bu daha karlı. Aa, buldum. Evet arkadaşlar, ekstra ekstra yavaşlatmanız gerekiyor. Bir şey deneyeceğim evet arkadaşlar. Kalkan, tahta kalkan kullanacağım. O da ekstra yavaşlatıyor mu? Sizinle birlikte öğrenmiş olacağız. Ben de ilk defa deneyeceğim. Balast taşıyla onu birlikte kullanacağım. Bakalım ne olacak. Koçbaşını yerine koyalım. Evet. Bu arada var ya. Allah'ım dokuz bir koydum. Değişti mi? yirmi dört kırk dört. Değişmedi abi ya. Bu olmadı. O zaman dokuza doğru bir gönderelim. Yapacak bir şey yok. Kesin savunacaklar ama en azından size nasıl saldır saldırmanız gerektiğini öğrettim arkadaşlar. Evet, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar diyeceğim. <laughs> Evet. Saygılar. İyi günler efendim.